Dün yapılan basın açıklamasından sonra orada bazı nahoş hadiseler oldu. E, o nedenle ben üzgünüm. Öyle bir şeyin olmasını istemezdim. Ama halkın beni tahrik etmesi sonucu e, gergin anlar yaşandı. Ama bunlar olağan şeyler. Ben ona da halkıma da kızmıyorum. Onlar da benim mahallemin e, insanlarıdır. Sadece şunu belirteyim. Dün orada bazı şeyleri açıklayamadım. Çünkü çok e, tahrikli konuşmalar oluyordu. E, bugün tekrar bu organize sanayi ile ilgili ben düşüncelerimi, süreci size anlatayım. bin dokuz yüz doksan üç yılında Zonguldak İl Özel İdaresi, Zonguldak Ticaret Sanayi Odası ve Çaycuma Ticaret Sanayi Odası'nın ortaklığında bin iki yüz otuz dönüm alanda kurulmuştur. bin iki yüz otuz dönümün dokuz yüz yetmiş dönümü birinci etap olarak şu anda organize sanayi olarak hizmet vermektedir. bin iki yüz otuz dönüm, dokuz yüz yetmiş dönümün geri kalan iki yüz altmış genişleme alanı ikinci etap olarak lanse edilen organize sanayi bölgesi bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Sanayi ve Ticaret Bakanlığı tarafından beldemiz Keçecioğlu Mahallesi sınırları içerisinde kalan iki yüz altmış dönümlük alan O S B genişleme alanı olarak uygun görülmüştür. Bakanlık tarafından uygun görülen bir iki yüz altmış dönümlük arsa, şu andaki kamulaştırılı olan arsa. Birinci etap O S B iki bin yirmi yılında yeterli doluluk oranına ulaştıktan sonra iki yüz altmış dönümlük ikinci etap O S B'nin kamulaştırılmasına karar verilmiştir. İhtiyaçtan dolayı, ihtiyaçtan dolayı kamulaştırma kararı alınan bu arsalar Keçecioğlu mahallemizin sınırları içinde kalmaktadır. Kamulaştırılacak O S B adında tescil için bir on iki bin yirmi tarihinde bakanlık tarafından kamu yararı kararı verilmiştir. Kamulaştırılacak arazilerin listesi belediyemiz ilan yerinde bir ay boyunca askıda kalmış ve sık sık aralıklarla halkımızın bilgilerin, halkımız bilgilendirilmiştir.
İlan edildiğinden sonraki süreçte bir ay süreç boyunca tüm halkımız belediyemize gelerek arazinin ne kadar olduğunu, kaç dönüm olduğunu tek tek incelemiş bakmışlardır. Ama bir tanesi bana gelip de başkanım bizim arazimiz niye kamulaştırılıyor? Bizim arazimizi biz kamulaştırması istemiyoruz diye bir e, teklifte veya da serzenişte bulunmamışlardır. Halbuki ben onlardan o zaman askı çıkılt, çıktık, çıkıldığı zaman biz bunu istemiyoruz demelerini beklerdim. Öyle bir talep olmadığı için biz de e, bu kamulaştırma işinde zaten belediyenin bir herhangi bir katkısı olamaz. Yan, yan taraflı olamayız biz. Biz belediye olarak sadece bunun neresindeyiz? Kamulaştırma tarafında, devletin tarafında değiliz. Belediye olarak biz kamulaştırmıyoruz. Belediye olarak biz buraya fabrika yapılsın diye bir talebimiz yok. Sadece bu devletin, hükümetin vermiş olduğu bir karar. Organize sanayinin genişlemesi isteniyor mu? Benim tarafımdan isteniyor. Tabii ki ben organize sanayinin genişlemesinin taraftarıyım. Ve beldemizin gelişmesi e, ve Perşembe'deki ve civar köylerdeki işsizlerin iş olanağının sağlanmasını ben istiyorum. Bunu isterken oradaki arazi sahipleri biz istemiyoruz diyebilirler. Bunlar haklılar. Yani kendi arazisini insan vermek istemez elbette ki. Babalarından kalma arazilerdir. Biz buralarda kendi işimizi görelim diye e, düşünceler olabilir ama bu devlet politikasıdır. Biz buna karşı gelecek. Belediye olarak bunu bizim yaptığımız olamaz. Devlet bu kamulaştırma bedelini ödeyerek vatandaşlarımızdan biz daha önce alındığı gibi bunu da kamulaştırabilir. Belediye olarak biz buna karşı ne karşı çıkabiliriz, yanında, yanında durabiliriz. Öyle bir şeyimiz olamaz. yüz altmış parselden oluşuyor. Burada dokuz yüz kişinin hak sahibi. dokuz yüz kişiden sonra rahmetli olanların yerinin de alırsak bin kişinin hak sahibi olduğu bir alan burası. Yani ölçerseniz iki yüz altmış dönüm araziden bir kişi ne kadar düşür diye bakarsanız en fazla düşecek yirmi altı metrekare yer. Bundan kamulaştırılacak ve buraya da bize zarar vermeyecek tesisler yapıldığı zaman da Perşembe'nin önünün açılacağını düşünüyorum.